Derbi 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 derbi.
Evet, iki şampiyonluk yolunda önemli maçı az önce geride bıraktık. Zirvede değişen bir şey yok. Fenerbahçe Galatasaray derbiye puan puana nefes nefese gidiyor. Ee, Galatasaray bir sıfır kazandı ama son dakikalarda adeta Rams Park'ta korku filmi vardı. Ağlara giden bir top doksan artı birde offside e, kararıyla e, geçerli olmadı. E, Serdar Dursun belki topa dokunmasa şimdi bir biri konuşuyor.
Belki değil. Belki değil.
Belki değil, bir biri konuşuyor olacaktık.
Evet. Ha, biri bir konuşuyorduk onu bilmem ama gol oldu.
Ha, sonrasını evet bir bire geli, gel, gelirdi.
Geliyor.
Sonra dediğiniz gibi üç dört dakika daha süre vardı. Çok enteresan bir pozisyon. Galatasaray e, tıpkı Fenerbahçe gibi e, derbiye giderken kayıp yapmamayı düşündü. E, özellikle son dakikalarda zorlandığı maçtan üç puanı aldı. Öncelikle Galatasaray Karagümrük maçının analizini sevgili hocamızdan e, rica edeceğiz. Ve e, programın ilerleyen dakikalarında da kuşkusuz pazar günü oynanacak. E, ligin iki maçından <laughs> birini konuşacağız.
Evet.
Şampiyonluk maçından birini konuşacağız. Hocam neler söyleyeceksiniz? Ee, ilk yarının sonunda da söylemiştiniz ama ikinci yarıda o psikolojik Fenerbahçe derbisinin e, kafalardaki konsantrasyon sıkıntısı e, çok net e, bu sefer sahneye çıktı. Oyun olarak da e, Karagümrük üstünlüğü uzun bir süre belki pozisyon olarak olmasa da ele aldı ve e, sonlarda hakikaten bir bire de yakalanabilirdi Galatasaray.
Şöyle, Karagümrük Kadıköy'de Fenerbahçe'yi en zorlayan takımdı.
iki birdi değil mi o, o maç?
Evet.
Evet.
Oyunun sonlarında iyi oynamıştı. Fakat bugün e, Galatasaray üzerinden gidecek olursak bu sezon itibariyle resmi maçlarda gördüğüm en vasat oyun Galatasaray'ın. En fizik olarak geride olduğu bir oyun, çok enerjileri düşmüş gördüm. Bunun tabii sebeplerini de sen zaman zaman biz programımızda konuşuyorduk. Ee, şunu söyleyeyim. Yani Okan Buruk emin ol muhtemelen maç sonu İsmail Kartal'ı da yayınlayamamıştık.
Evet.
Yayınlayacağız galiba yayın sonunda.
Yayınlayacağız. Evet. Bekliyoruz.
Okan Buruk da e, bunun üzerine basacaktır. Hani oynadığımız en kötü oyun diyecektir. Ama sebeplerini söyleyecek mi bilmiyorum. Onları e, biz değerlendireceğiz kendimize göre. Fakat e, kazanıyorsunuz ya sonuçta. Ben yine Galatasaray'ın zorlu bir Sivas maçı olmasına rağmen ertelen maçın ligin ilk yarısında gördüğümüz tablo şu. Bir tek kendi aralarında oynayacakları maçtan puan kaybedecekler. E, son hafta mı oynanıyor bu hafta?
E, aslında on sekizinci hafta olacak önümüzdeki hafta sonu ama devre arası kabul ediliyor.
Devre arası konuyor.
Yani dengeli değil.
Evet.
on sekiz yirmi maç olacak.
Evet. Bugüne kadar gördüğüm en vasat Galatasaray'dı. Şundan dolayı Dezavantajı da devre arası kısa. Şunu çok net söyleyebilirim. Ee, sezon Ağustos'ta başladı Galatasaray açısından ve çok erken de form tuttular. Sonra bir düşüş yaşadılar. Tekrar Kasım'dan itibaren işte o star oyuncular fizik olarak toparlar diye hesap yapılıyordu.
Sahne.
Ama star oyunculara baktığımız zaman bir Icardi Beşiktaş maçında tabanına gelen Beşiktaş maçı mıydı?
Evet doğru. Ghezzal'ın bir müdahalesi.
Ondan sonraki antrenman performansının düşük olduğunu gördüğümüz için de fizik olarak bayağı bir yetersiz hale geldi. Hakim Ziyech şu anda doksan dakika oynayacak kapasitede değil. Zaha işlerinde fizik olarak kötünün iyisi. Mertens doksan dakika oynayacak bir seviyede değil.
O seviyeye de artık gelebilir mi bilmiyorum.
Zor gelmez tabii. E, bu arada tabii bizim seninle hep programda özellikle son Galatasaray maçlarında konuştuğumuz Şampiyonlar Ligi maçları öncesinde hafta içinde acaba Okan Buruk stratejisini ne zaman değiştirecek?
Hı hı.
Hep sorumuz buydu. Çünkü evet, hakikaten de Avrupa'nın en iyi takımlarına karşı da, kulüplerine karşı da böyle oynarken Karagümrük karşısında da bunu Pendik'e karşı da oynaması tuhafımıza gidiyordu.
Aynı. Evet.
Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Okan Buruk başarılı mı? Şampiyon olmuş bir takım teknik direktörü. Özellikle bu maç dışında genel anlamda oyunları force eden bir takım yarattı.
Evet.
Yarattı. Oynadığın puan, oynadığı oyunun karşısında puanları az mı Şampiyonlar Ligi? Az. Fakat hatırlıyorsan yine son programımızda acaba Kopenhag'da bir strateji değişikliği yapacak mı dedik.
Hı hı.
Gerçekten de
Hı hı.
strateji değişikliği oyun formatıyla olur. Baktı ki, hatta ben de ilave ettim, ligin sonundan ikinci maçı iki puan geride olsa Fenerbahçe'den, pardon iki puan önde olsa veya bir puan önde görmedik.
Hı hı. Yapar. Bu durumu hiç görmedik dediniz. Evet.
Şimdi ilginçtir, Kopenhag'da hoca mental ve tempo olarak önce tut sonra vur dedi ilk kez. Fakat oyundaki şablonu değiştirmedi. Yine dörtlü savunma, önlerinde iki ön orta saha gibi forvet oyuncuları da ağırlıklı oynadı.
Evet. Evet.
Ama maç sonu ben e, yorum yaptıktan sonra Okan Hoca'nın röportajında da evet taktik olarak aynı ama oyun stratejisi olarak farklıydık bugün dedi. Neydi? Manchester'dan gelecek skor önemliydi ve çok ilginç bir şey söyledi.
Tabii.
Hatırlıyorsa Okan Buruk'la ilgili eleştiriler bir tek şundaydı. Ya gol yiyeceği belli Galatasaray'ın, değiştirmedin. Okan Hoca da ne diyor? Tam değiştirecektik.
Üç kere falan oldu bu, evet.
Üç kere. Bu maçta da tam tersini söyledi, ilginç. Mertens'le
Beklediğimi alamadım dedi girenlerden.
hayır hayır. Hakim Ziyech'i oyuna soktu. Hatırlıyor musun?
Hemen söyleyeyim.
Kopenhag maçında Ziyech'i.
Evet.
E, altmışıncı dakikada Ziyech'le Mertens girmiş.
Evet.
Tete ile Kaan çıkmış.
Fakat o anda izleyici yorumlarında dedi ki illa gol mü yememiz lazım değişiklik için. Ama çok önemli bir şey söyledi orada. Bizi teyit edercesine sıfır sıfırda olsa ben sokacaktım oyuna dedi. Yani maçı bir sıfır olduğu için değil. Yani Okan Buruk takımını aynı sistemle oynatmış, oynattım ama ailece gitmeyin, topa sahip olalım. Top bizde kalsın, kontrollü hücum yapalım demiş.
Daha kontrollü.
Kaldı ki Kopenhag'da fazla pozisyon vermedi.
Evet doğru.
Ama işte oraya gelecek.
Ama çok pozisyon da üretildi.
Ama bunu yaparken de o stratejik değişiklik, taktik diye strateji değişikliğinde kontrol hücumu e, yapmayınca o eski bildiğimiz hücumu bu kez de ne oldu? Kopenhag istediği oldu. Uzun da stoperleri var. Ben kazanmaya yönelik son otuz dakika oynayacağını zaten maçtan sonra söyledi. Ben dedim ki basın toplantısında şunu sorsa bir arkadaşımız keşke. Hocam siz neden Hakim Ziyech'i oynatmadınız on birde? Çünkü önemli maç. Çünkü ondan önce oynadığınız son resmi müsabakada Pendik'e gol atmak üzereyken çıkardınız. Vurdu, gol oldu, çıkardınız. Ben de ne zannettim? Hakimi oraya hazırlıyor.
Hı hı.
Ve orada da şu demek çok önemli. Biz Hakim Ziyech'le görüştük, konuştuk. Antrenman eksiği vardı. otuz beş dakika için ayarladık kendimizi. Bak bu çok önemli.
Son otuz beşe saklamış.
Onu hesaplamış. Yani kazanmak için. Fakat aynı şekilde de oynamaya devam etmiş. Bunun artıları olduğu kadar eksileri de olacaktır. Fakat bugün o kadar önemli bir ders alması gerekiyor ki bence Okan Buruk'un şu maçtan. Şimdi sistemi zaten hep aynı koyalım.
Bu, bu, bu taraf.
Bu tip oynuyor. Bir kere Galatasaray'da en son oynamak istediği oyuncunun neresi olur biliyor musun? Burada oynamaktır. Bu dört oyuncunun
Bütün ağırlığı, yükü.
yükünü çekmek çok zor. Dakika doksan artı dört Galatasaray out atışı kullanacak. Şaşabo'ya mecburen çıkacaksın ya savunma olarak. Emin ol Şaşabo'ya artık çocuk şurada kaldı, gidemiyor yani. Okan Hoca da çıkaramıyor. Sarı kart sınırında ama iki sıfır yapamadım diyor.
Tabii.
Dolayısıyla çok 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 yük bindi. Şimdi bu takımın sürekli önde baskılı oynaması lazım bu şablonun. Şimdi şunu yapıyor hoca bazen. Genel anlamda onun ideal on birinde burada Kerem var, burada Zaha var. Ama fark etmiyor yine. Bu dört oyuncu da fizik güç olarak maçları kaldıramıyorlar. Bir, bugün şimdi bunun sıkıntısı ne zaman yaşıyorsunuz? Oyunun belli bölümünden sonra yayın. Bayern Münih maçı gibi.
Tabii. altmıştan sonra.
Bugünkü maç gibi.
Çünkü enerji boşalımı olur.
Şimdi Ömer abinin dediği gibi o bloklar arası bağlantı giderek açılıyor.
Evet. Açılıyor. Şöyle e, mesela bugün devre arasında yaptığım yorumu tekrar edeyim. Maçlar on bir on bir oynanır. Artık oyuncu da kaleci de oyuncu gibi olduğu için top rakipteyken de on bir on bir oynanır, top bendeyken de. Fakat Galatasaray top rakipteyken on bire sekiz oynuyor. Gerçekçi olmak lazım. Bugün özellikle. Sıfır savunmaya şeyi bir kere yardıma geldi, sarı kart gördü.
Hocam hatta bazen on bire altı. O bahsettiğiniz Bayern maçının altmıştan sonra altı kişi altı sıfır dört oynadı Galatasaray.
Şimdi hayır, ben genel anlamda söylüyorum.
Aha.
Bugünkü fizik Mertens bu kadar oynayabilir fizik olarak. Omuz omuza mücadele dahil olmak üzere yetenekleriyle. Kerem işlerinde tek canlı oyuncudur fizik olarak.
Hı hı. Geliyor, kovalıyor zaten.
Icardi de fizik olarak zaten iyi olmadığını görüyoruz. Bunun ama onun bir mazereti var. Antrenmanları Okan Hoca'nın da söylediği gibi maç maç yapıyor. Çünkü sakatlığından dolayı antrenman yapamıyor fazla diyor. Bizim Toni Schumacher geldiğinde aslında futbol kariyerinin sonlarıydı. Çok büyük kaleciydi. Dizinden sakattı. Bizle çalışmalara haftada maksimum iki kez girerdi. En az üç dört gün salonda çalıştı sadece. Kuvvetlendi.
Güçlendirmek için.
Muhtemelen Icardi de öyle gidiyor. Uzun bir araya ihtiyacı varken Galatasaray'ın, ki yok. İki tane çok önemli maç oynayacak üst üste. Yani ligdeki kadar önemli hem Galatasaray, Fenerbahçe, Fenerbahçe hem de Süper Kupa finali oynayacak.
Süper.
Bu dört tane oyuncunun yükü de, dikkat ediyor musunuz? Torreira doksanları bitiremiyor artık. O Torreira yani
Evet. O yükü artık taşıyamıyor değil mi?
kolay değil.
Yıprandı.
Bugün de iki taraflı oynamaya çalıştı.
Sinirleniyor.
Ve bugüne kadar da şuradan çıkmayan oyuncu yok. Kerem bugün kötü oynamadı biliyor musun? Ama burada oynamak çok zor. Bütün maçlarına bakın. Galatasaray'ın bu oyun, iki oyuncuların çok yıprandıklarını görüyoruz.
En çok değişen
Şimdi bir, Hakim Ziyech bana Pendik'te lazım değil. Bana Kopenhag'da lazım. Dolayısıyla oyuncunun enerjisinde fiziki ve mental olarak daha böyle Galatasaray taraftarıyla, camiasıyla maddi manevi Hakim Ziyech'e büyük bir onur vermiş aslında. Mal bağışlamıyor yani Hakim Ziyech. Fakat oyuncunun reaksiyonu kalitesinin dışında enerji olarak henüz yok. Kapasitesinin yüzde ellisi emin ol.
Evet.
Zaha kesin Fenerbahçe maçına sakladı. Onu söyleyelim. Ki doğru da yaptı. Önde Icardi zaten B planı, B oyuncusu fazla olmadığı için. Fakat Okan Hoca ile ilgili puanlar rekorları kırıyor iki yıldır. Avrupa'da da iz bırakan bir oyun oynadı Avrupa'da.
Ama Okan Hoca'nın ısrarla yapmadığı bir şey var. Bence bir gün başına bela alabilir. Bugün onlardan bir günde aslında.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Fenerlerin de Serdar Dursun'un ilgili neler söylediğini tahmin edemiyorum yani.
Yani Serdar Dursun dokunmasa bir bir olacak maç.
Evet.
İki dakika kala.
Şimdi oyunun son bölümüne baktığımız zaman Abdülkerim'le Nelson artık, hatta Barış bir ara nabzı iki yüz falan oldu çocuğun. Barış git gelden.
Git gelden. Tabii.
Kolay da değil. Çünkü sekiz kişi oynuyorsunuz maçı. Bu ne oluyor? Oyun içerisinde devam ettikçe sizin enerji veriyorsunuz. Yani siz ekonomik oynayamıyorsunuz. doksan dakikaya yayamıyorsunuz performansınızı.
Yıpranıyor.
Siz doksan dakikalık performansınızı kırk beş, elli, altmışta yük biniyor. O oyuncudan dolayı biniyor.
Özellikle Torreira, Boey değil mi hocam?
Tabii savunma oyuncusu da aynı şekilde öndeki oyuncular rakip, mesela Karagümrük'te ben dikkatimi çeken bir oyuncu var haftalardır.
Abdülkerim.
Levent diye bir sol bekleri var. Ya Mehdi bak bakayım nereden gelmiş bu oyuncu? İyi sol bek. bir yetmiş altı boyunda. Keşke biraz daha uzun.
Uz, siz uzun bek seversiniz.
Ama yetenekli bir oyuncu. Schalke altyapısından belli bir eğitim görmüş. Almanya U on dokuzda da oynamış. Bakıyoruz oyunun son bölümünde dahi Galatasaray'ın hücum oyuncularından daha kuvvetli durumda. Daha fizik olarak iyi durumda. Şunu niye yapmıyor? Emin ol Okan Hoca'ya gerçekten bir gün konuk alalım onu. Hatta birebir de görüşmek istiyor.
Devre,
Ben, o da beni çok sever, sever. Ben de severim.
devre arasında konuşuruz.
Sohbet et, et bir çay kahve de içebiliriz yani programdan bağımsız. Mutlaka dört iki üç birin, dört dört ikinin, dört beş birin kralını oynadı yıllarca. Geçen evet. sene de oynadı. Fakat asla ve asla ya bugün var ya bugün bu değişiklikler teknik direktörün yapması gereken değişiklikler emin ol değil. Fakat ya e, bu felsefeye ben bu oyun planına artık ben iyi gidiyorum diyor. Fakat gözden kaçırdığı bir şey var. En kilit yerde puan kaybedebilir. Şöyle ki şimdi çıkardım oyundan.
Çıkardı.
Kimi aldı? Kaan'ı.
Evet Kaan'ı.
Sistemde değişiklik var mı?
Yok.
Yok. Sonra Ziyech,
İlk önce Bakambu'yu Mertens'i değişti.
bakın Mertens'i çıkarıyor. Yine savunması olmayan, hatta Mertens, Mertens'in daha forveti Bakambu'yu sokuyor.
Bak. Daha ileride olan. Evet.
Çok ilginç. Kerem'i çıkarıyor. Savunması olmayan Zaha'yı sokuyor.
Tete Ziyech.
İşte bir nebze daha diridir şeyden. Tabii ki Hakim Ziyech daha önde bir oyuncu ama tabii ki öyle çok iyi bek kovalayan değildir sonuçta.
Ama yine bir şey yok. Evet.
Ama Kaan'ı sokuyor. Buradan da son Ndombele'yi sokuyor.
Ndombele'yi.
Mesela Ndombele'nin de kazanılması gereken bir oyuncu. Belki de ayrılacaklar. Yani.
Mesela bir top attı Sacha Boey'e değil mi?
Evet, yani belli kumaşı var ama e, neden acaba mesela ben Okan Buruk olsam bir bakan bu değil de Ndombele'yi o zaman alırım.
Muazzam bir top attı.
Dönelim bir Fener maçından önce öyle yaparım.
Hmm, maçın başına gelelim.
Geldik.
Evet. Ben burada Mertens'i çıkardığım zaman mutlak surette Ndombele'yi alıp orta sahayı üçlüye dönerim. Emin ol Karagümrük bu kadar fakat ama bizi mahcup ediyor mu?
Bizim sezon başından beri en büyük sorumuz değil mi hocam?
Ediyor.
Etti.
Derbi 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 derbi.